Herkese selam. Bugün sufle yapacağız. Tuzlu versiyonlarını da çok seviyorum ama bugün çikolatalı sufle yapacağız. Benim bildiğim iki türlü çikolatalı sufle tarifi var. Bugün kolay olanını paylaşacağım. Diğerine göre de daha az malzemeyle hazırlanıyor. Tarife geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Ben kapları tereyağladıktan sonra içinde kakao gezdirdim. Kakao kullandığınızda biraz acımsı bir tat oluyor. Eğer onu sevmiyorsanız kakao yerine videodaki diğer alternatifleri kullanabilirsiniz. Ayrıca ben kapların içinde servis ediyorum. Kiminiz böyle ters çevirip kabından ayırarak servis ediyor. Eğer böyle yapacaksanız da kakao uygun bir seçim değil. Çünkü kakao kullandığınızda kenarında siyah bir katman oluşuyor. Bu da görüntüsünü biraz kötü etkiliyor. Eğer böyle servis edecekseniz kakao yerine yine un ya da toz şeker kullanabilirsiniz. Buna da açıklık getirdiğime göre hadi tarife geçelim. Sufle için önce çikolatayı benmari usulü eriteceğiz. Bunun için böyle bir çaydanlığın içine bir miktar su aldım. İsterseniz küçük bir tencere de kullanabilirsiniz. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğim. Su kaynadığında çikolatayı buharında eriteceğiz. Benmari dediğimiz olay bu zaten. Şimdi su kaynadı. Altını şöyle kısacağım biraz. Burada 120 gram bitter çikolata var. Bunu şimdi şöyle yerleştiriyorum. Burada önemli olan şu. Kabın tabanı suya değmeyecek. Değerse çikolatanız yanabilir. Altını da tamamen kısıyorum. Çikolatanın üzerine de böyle bir yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Ocağınızın altını da kısmayı unutmayın. Yoksa fazlasıyla yine çikolataları yakabilirsiniz. Böyle ara ara karıştırarak tamamen erimesini sağlayacağız. Çikolata tamamen eridiğinde kenara alıp ılımaya bırakabilirsiniz. Harcına geçmeden önce sufle kaplarını hazırlayacağım. Elime bir parça tereyağı alıyorum. Sufle kabının tabanına her yerine gelecek şekilde tereyağı süreceğim. Tereyağı sürdükten sonra içinde bir parça kakao gezdireceğim. Kakaoyu önce döküyorum. Sonra şöyle elimle yön vererek kakaonun her yere bulaşmasını sağlıyorum. Kakao ile kapladıktan sonra da fazlasını silkeleyip dökeceğim. Bütün kapları bu şekilde hazırlayacağım. Ben kakao kullandım. İsterseniz un ya da toz şekerle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Ben çikolatalı tariflerde kakao kullanmayı daha çok seviyorum. Sufle kaplarımız hazır. Şimdi onları şöyle kenara alalım. Biraz önce belirtmeyi unuttum ama sufle kaplarınızı hazırlamaya geçmeden önce fırınızı 200 dereceye ayarlayabilirsiniz. Sufle çok çabuk hazırlanan bir tatlıdır. Şimdi iki yumurtayı sarısını beyazından ayıracağız. Beyazını küçük kaba aktaracağım.
Burada dikkat etmeniz gereken olay, beyazına asla sarısından karışmaması gerekir. Şimdi ikisini ayrı ayrı çırpıp hazırlayacağız. Ben önce yumurta aklarını çırpmayı tercih ediyorum. Çünkü yumurta akını çırparken mikserin ucunun tertemiz olması gerekir. Çok kısa bir sürede hazırladığımız için de yumurta akının beklemesinde bir sorun olmayacaktır. Önce yumurta akına bir tutam tuz serpiyorum. Ardından mikserle kar gibi olana kadar çırpacağım. 1-2 dakika çırpınca bu hale geliyor. Doğru kıvamını şöyle anlayabilirsiniz. Ters çevirin. Eğer düşmüyorsa olmuş demektir. Ama bunu yapmadan önce şöyle bir sallayın. Hala kımıldıyorsa biraz daha çırpmanız gerekir. Şimdi yumurta sarılarına geçeceğim. Ama eğer biraz beklemeniz gerekiyorsa yumurta beyazını sona bırakmanızı tavsiye ederim. Çünkü yumurta beyazı bekledikçe çözülmeye başlar ve söner. O yüzden eğer çok beklemeniz gereken bir durum varsa önce yumurta sarısıyla başlamalısınız. Burada sorun yok. Zaten bunu 2 dakikada hazırlayacağız. Yumurta sarılarına da tepeleme 2 yemek kaşığı toz şeker ekleyeceğim. Toz şekeri şöyle içinde bir karıştıralım ki sıçramasın. Şimdi mikseri tekrar çalıştıracağım. Yumurta sarıları beyazlayıncaya kadar çırpacağım. Yumurta sarıları beyazladı. Şeker de içinde kısmen eridi. Şimdi içine eritip ılımaya bıraktığım çikolatayı ekleyeceğim. Çikolatayla birlikte de bir tur karıştıracağım. Artık mikseri kaldırabiliriz. Çikolatayla karıştırdığınızda böyle katı bir kıvamda olacak. Şimdi yavaş yavaş yumurta beyazını içinde yedireceğiz. Bir parça yumurta beyazından alıyorum. Gördüğünüz gibi böyle katı kar kıvamında. Yumurta beyazını içinde kaybolana kadar karıştıracağım. Alttan üste doğru karıştırarak içinde yediriyorum. Bir parça daha alacağım. Onu da aynı şekilde alttan üste doğru yedireceğim. Kalanını da alıyorum içine. Evet, sufle harcımız hazır. Kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi bunu kenara alayım. Sufle kaplarına paylaştıracağım. Sufleyi kaplara üzerinde bir parmak boşluk kalacak şekilde yerleştirdim. Bunların hepsini aynı anda pişirmek zorunda değilsiniz. İsterseniz buzdolabında bekletebilirsiniz. Üzerini streçle kapatın. 2-3 gün dolapta bu şekilde bekleyebilir. İstediğiniz zaman da çıkartıp pişirebilirsiniz. Biz şimdi fırına gidiyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında yaklaşık 12-13 dakika pişireceğim.
Sufleyi fırından aldım. Hala çok sıcak. Ben pudra şekeriyle servis edeceğim. Şöyle üzerine bir parça pudra şekeri serpeceğim. Size kıvamını da göstereyim. Hala dumanı tutuyor ve bu kıvamda olacak. Gerçekten çok güzel, lezzetli. Denerseniz sizi mutlu edecek bir tarif. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.